Merhabalar. Bugün Orta Dünya coğrafyasından bahsedeceğim. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Deniz Özgür, bir coğrafya öğretmeniyim. Normalde Türkiye coğrafyası, işte dünya coğrafyası ve özellikle kendi hobim olan mağaracılıktan bahsediyorum videolarımda. Ama bugün kendim de bir Yüzüklerin Efendisi hayranı olduğum için Orta Dünya coğrafyasına değineceğim. Orta Dünya'nın haritasından yola çıkacağız başlangıçta. Bu harita bize bazı fikirler verecek ve birlikte Orta Dünya'nın coğrafyasını çözeceğiz. Burada arkadaşlar ilk önce gözümüze çarpan şey dağlar. Bu dağlar biliyorsunuz ki levha sınırlarını oluştururlar. Özellikle levhaların çarpıştığı bölgelerde oluşan kıvrımlı dağlar bize levha sınırlarını buldurmaya yarar. Anadolu levhası ile Avrasya levhası arasında bulunan Kuzey Anadolu Dağı sırasından veya Anadolu levhası ile Afrika levhası arasında bulunan Toros Dağları dağ sırasından veya yine aynı şekilde Hindistan levhası ile Avrasya levhası arasında uzanan Himalayalardan yola çıkarak hatırlayabiliriz. Burada bu dağ sıralarına baktığımızda bazı levhaları oluşturabiliyoruz. Eğer dağlar levhaları birbirinden ayıran sınırları oluşturuyorsa dağların arasında kalan boşluklar da bizim levhalarımız olacak. Burada kıvrımlı dağların yanı sıra bir tane de yanardağımız var. Bu da Mount Doom. Evet, levhaları bulmaya geçelim. En büyük levhamız olan Rhovanion levhası. Burada dağların arasında uzanan geniş bir düzlük olarak karşımıza çıkıyor. Sonra Eriador levhası, Arnor levhası, aşağıda Harad levhası, onun kuzeyinde İtilyen levhası, Gondor levhası ve Mordor levhası. Mordor levhasının kuzeyinde de Gorgoroth levhası ve haritanın kuzeybatısında Sundering levhası bulunuyor. Sundering levhası bir okyanusal kabuk elemanı, yani okyanus tabanını oluşturuyor. Onun yoğunluğu diğerlerinden daha yüksek olduğu için deniz tabanında, okyanus tabanında bulunuyor. Şimdi burada dağların uzanımından bu levhaların hareketleriyle ilgili yorum yapmaya çalışalım. Şöyle bir manzara çıkıyor karşımıza. Burada Eriador levhası ile Sundering levhasının çarpıştığını, arada kıyı boyunu izleyen bir dağ sırası oluştuğunu ve muhtemelen bu dağ sırasının ilerisinde deniz tabanında bir dalma batma zonunun olduğunu görebiliriz. Eğer Orta Dünya gerçek bir yer olsaydı gidip orada bilimsel bir gözlem yapabilseydik muhtemelen Forlindon ve Harlindon açıklarında Mariana Çukuru'na benzeyen bir okyanus çukuru bulunurdu. Burada başka ilginç bir olay Rhovanion levhası ve Harad levhasının birbirlerine doğru hareket ederek aralarında bulunan levhaları sıkıştırması ve bu levhaları farklı yönlere doğru hareket etmeye zorlaması.
Burada ilk önce Harad, İtilyen, Eriador ve Gondor ilişkisine bakalım. Hatta burada Rhovanion'un da büyük etkisi var. Harad levhası kuzey-kuzeybatı yönünde hareket ediyor. İtilyen levhası da biraz daha kuzeybatı yönünde hareket ediyor. Ve İtilyen levhası Rhovanion levhasıyla ve Eriador levhasıyla birlikte Gondor levhasını sıkıştırıyor. Gondor levhası tabii ki bu sıkışma sonucunda tıpkı iki parmağınızın arasına sıkıştırdığınız bir limon çekirdeğinin fırlaması gibi sıkışmanın merkezinden batıya doğru kayıyor. Bu hareketi biz Anadolu'nun batıya doğru kaymasında da görüyoruz. Anadolu, Arabistan levhası ve Avrasya levhasının bizim Doğu Anadolu'muzda şiddetli bir şekilde çarpışması sonucu burada sıkışır ve buradan batıya doğru bir kaçma hareketinde bulunur. Bu kaçma hareketi de Kuzey Anadolu fay hattını oluşturur. Yani burada Gondor levhasının kuzeyinde de tıpkı Kuzey Anadolu fay hattına benzeyen bir fay hattının bulunduğunu tahmin edebiliriz. Burada bir diğer mevzu Mordor levhasının doğuya kaçması. Bu da Anadolu levhasının ve Gondor levhasının batıya kaçışına benzer bir şekilde Rhovanion ve Harad levhaları arasında sıkışan Mordor'un sıkışmanın merkezinden dışarıya doğru hareket etmesiyle gerçekleşiyor. Arada kalan Gorgoroth levhası pek çok farklı levha tarafından sıkıştırılıyor ve burada volkanik faaliyetler gerçekleşmekte. Şimdi iklime geçelim. Bazı enlemleri yerleştirmeye çalıştım. Burada önemli enlemler var biliyorsunuz. 30 derece enlemi ve 60 derece enlemi gibi. Dünyanın günlük hareketi biliyorsunuz dinamik basınç kuşaklarını oluşturuyordu. Bu dinamik basınç kuşakları da 30 derece ve 60 derece enlemlerinde bulunuyordu. Burada da Orta Dünya'nın da kendi ekseni etrafında döndüğünü, bir gece ve gündüz döngüsünün bulunduğunu biliyoruz. Ve burada da dinamik basınç kuşakları bulunmak zorunda. Dinamik basınç kuşaklarından 30 derece de bulunanında burada dinamik yüksek basıncı görüyoruz. Alçalıcı bir hava hareketi vardı ve bu alçalıcı hava hareketi çöllerin oluşmasını sağlıyordu. Biz bunu Haradveit ve Kant bölgelerinde görebiliyoruz. Hatta Umbar civarında da çölleri hatırlatan bazı görüntüleri hatırlıyoruz bu Harad kısmından. Kuzeyde de 60 derece dinamik alçak basınç kuşağında ne oluyordu? Burada yıl boyunca hava kütlelerinin buluşma noktası olduğunu görüyoruz buranın. Farklı bölgelerden gelen farklı sıcaklık ve nemlilik özelliklerindeki hava kütleleri birbirleriyle karşılaşıyor ve cephe yağışları oluşturuyorlardı. Ve biz burada yağışlı bir bölge görüyorduk. Burayı da biz Forlindon çevresinden geçirebiliriz 60 derece enlemini. Şimdi bu 30 derece ve 60 derece enlemleri arasında bazı olaylar gerçekleşiyordu. Mesela Batı rüzgarları. Burada Orta Dünya'da da güneşin doğudan doğduğunu biliyoruz. Güneş doğudan doğduğu için dünya batıdan doğuya doğru dönüyor demek. Bu da rüzgarları saptıracak arkadaşlar. Rüzgarlar kuzey yarımkürede kendi sahalarına doğru sapacak ve şekilde gördüğünüz gibi 30 derece dinamik yüksek basıncından 60 derece dinamik alçak basıncına doğru esen rüzgarlar bu şekilde bir yol izleyecekler. Bunlar denizler üzerinde kendi yollarında gidiyorlar ama karaların üzerine ulaştıklarında burada yeryüzü şekilleri ve bazı yerel sıcaklık etmenleri rüzgarların yönelimini değiştirebiliyor. Burada biz bir de sıcak su akıntısı görmemiz gerekiyor. Okyanus akıntısı görmemiz gerekiyor. Bunu neye benzetebiliriz? Kuzey yarımkürede biliyorsunuz kıtaların batı kıyılarında hep bir tane sıcak su akıntısı bulunur. Bunu Gulf Stream akıntısıyla Avrupa'nın batısında örneklendirebiliriz veya Alaska akıntısıyla Kuzey Amerika'da örneklendirebiliriz. İkisi de sıcak su akıntısıdır. İkisi de Kuzey Yarımküre'de kıtaların batı kıyısındadır. Biz de Orta Dünya'da kıtamızın batı kıyısında bir tane okyanus akıntısı görmeliyiz. Bu okyanus akıntısı ve batı rüzgarları birlikte ılıman okyanusal iklimi oluşturacak birazdan. Şimdi bu rüzgarların nasıl bir yağış durumu oluşturduğunu görelim. Burada Orta Dünya'nın en yağışlı kısmının Forlindon ve Harlindon çevresi olduğunu görüyoruz. Kıtanın batı kıyısında batı rüzgarlarını sıkça alıyor. 60 derece enlemi üzerinde burada cephe yağışları görülüyor. Bir okyanus akıntısı var. Bu okyanus akıntısı ılıman ve nemli hava kütleleri getiriyor sürekli buraya. Bu yüzden en yağışlı, en nemli bölgenin Forlindon ve Harlindon çevresi olduğunu görüyoruz. Burada ikinci bölgemiz kıyının ardında dağlar bulunan Gondor çevresi. Burada Gondor'da arkadaşlar denizden gelen nemli hava dağlarla karşılaşıp yağış bırakıyor. Aynı aslında bu denizden gelen havanın bıraktığı yağış, buna biz orografik yağış veya yamaç yağış da diyebiliriz. Forlindon ve Harlindon çevresinde de bulunuyor. Orta Dünya'nın en yağışlı bölgeleri de buralar oluyor. Burada arkadaşlar Enedwaith ve Minhiriath çevresinde yine rüzgarlar yağış bırakacak. Ancak Türkiye'de aynı Samsun'da olduğu gibi kıyıdan içeriye doğru giren rüzgarları durduracak bir dağ silsilesi bulunmadığı için rüzgarlar karanın iç kesimlerine kadar ulaşabilecek. Burada içerilere kadar ulaşan rüzgarlar bizim ayrık vadi de dediğimiz çevrede ne yapacaklar? Dağlarla karşılaşacaklar ve buralarda bir miktar yağış bırakacaklar. Bu da Orta Dünya'nın en yağışlı 3. bölgesi oluyor. Daha sonradan arkadaşlar burada bazı fön rüzgarlarımız olacak bizim. Dağları aşan rüzgarlar biliyorsunuz ki alçalırken adyabatik olarak ısınır ve kurutucu bir etkide bulunur.
Burada arkadaşlar Gondor'dan Rohan'a doğru giden rüzgarların dağları aşarken adiabatik olarak ısındığını ve Rohan çevresinde kurutucu bir etki yaptığını görüyoruz. Burada yine benzer şekilde Mordor ve Gorgoroth'ta da fön rüzgarı etkisini görüyoruz. Burada Orta Dünya'nın en kurak yerleri de Rohan ve Gorgoroth çevresi oluyorlar. Bu bütün sistem bazı basınç kuşaklarıyla da birleşip iklimleri oluşturacak. Basınç kuşaklarını, basınç merkezlerine bir bakalım. Burada arkadaşlar yine enlemlerimizi koyduk. Burada Tolfuin adaları üzerinde Tolfuin dinamik alçak basınç merkezini göreceğiz. Bay of Belfalas, yani Belfalas körfezi çevresinde Belfalas dinamik yüksek basıncını göreceğiz. Iron Hills çevresinde termik yüksek basınç merkezi oluştuğunu göreceğiz. Kant'ta da bir termik alçak basıncımız olacak. Burada Tolfuin ve Bay of Belfalas dünyanın dönüşüne, yani günlük hareketine bağlı olarak oluşmuş basınç merkezleri. Iron Hills ve Kant ise burada sıcaklıklara göre oluşmuş basınç merkezleri. Burada kış aylarında biz tabii ki Orta Dünya'nın eksen eğikliğine sahip olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Orta Dünya'da mevsimlerin olduğunu biliyoruz. Kış mevsiminde Tolfuin ve Iron Hills'teki basınç merkezleri etki alanlarını güneye doğru genişletecek. Tolfuin etki ettiğinde biz yağışlı bir hava göreceğiz. Iron Hills etki ettiğinde de tıpkı mesela bizde Sibirya termik yüksek basıncının etkisi gibi ayaz, kuru soğuk getirecek. Yaz mevsiminde ise güneydeki basınç merkezlerimizin etki alanını kuzeye doğru genişlettiğini göreceğiz. Bay of Belfalas dinamik yüksek basınç merkezi etki alanını kuzeye doğru genişlettiğinde burada Gondor çevresinde güneyden gelen Lodos rüzgarlarının etkili olduğunu göreceğiz. Yazları biraz daha sıcak geçirecek bu Bay of Belfalas. Ancak deniz üzerinden rüzgarlar getirdiği için biraz da nemli olacak. Hem sıcak hem nemli. Kant'ta ise termik alçak basınç merkezi vardı. Burası da etki alanını genişlettiğinde geniş çevrelerde yüksek sıcaklıklar göreceğiz. Bu yüksek sıcaklıklar yükselici hava hareketlerini beraberinde getirecek. Evet, bütün bu olaylar sonucunda iklimlerimizin sınırlarını çizebiliriz. Öncelikle Harad ve Mordor çevresinde çöl iklimi, daha sonra Harondor ve yukarıda Rohan çevresinde ılıman karasal iklim, Gondor ve İtilyen çevresinde Akdeniz iklimi, Rhovanion'un kuzeyinde ve Kuyut Orman çevresinde sert karasal iklim, Eriador'un büyük bir bölümünde ve Shire'da ılıman okyanusal iklim, Arnor ve Forodwaith'te tundra iklimi. Şimdi arkadaşlar bu iklimler bize şöyle manzaralar oluşturacak. Harad'da ve Mordor'da biz çok cılız bitki örtüsü göreceğiz veya hiç bitki örtüsü görmeyeceğiz. Ortamda kumulların yaygın olduğunu göreceğiz. Bazı kurakçıl çalılar, kaktüsler ve bunun dışında kumlar, çıplak araziler görebiliriz. Haradwaith ve Mordor'da. Harondor'da ve Rohan'da biz özellikle geniş bozkırlar göreceğiz. Bu bozkırların arasında bazı yerlerde kurakçıl ormanlar görebiliriz. Mesela Karaçam Ormanı gibi veya Meşe Ormanı gibi bazı ormanlar görebiliriz. Buralar hani biraz daha bölgenin yüksek kesimleri olacak. Gondor'da biz Akdeniz iklimine ait bitki örtüsünü göreceğiz. Eğer bizim eski dünya dediğimiz Avrupa, Avrasya ve Afrika'ya has bitkilerin bulunduğu bir yerse burası, o zaman burada biz zeytini görebiliriz. Sonra maki elemanlarını görebiliriz. Burada defneyi, sonra sandalı, koca yemişi, kermez meşesini görebiliriz. Ve orman bitkisi olarak da kızılçam ormanlarını görebiliriz burada. Rhovanion'un kuzeyi ve Kuyut Orman'da geniş yapraklı orman olarak biz huş benzeri ağaçları, yani soğuğa dayanıklı geniş yapraklıları, bunun dışında ise kozalaklı ağaçları, yani iğne yapraklıları daha çok görürüz ve yaz yağışlarından ötürü uzun boylu çayırların buralarda bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani Rhovanion'da arkadaşlar sığırcılık yapılabilir. Sığır yetiştiriciliği yapılabilir. Yazları yükselim yağışları gerçekleşir buralarda ve bu yaz aylarında yetişen çayırlarda hayvan otlatılabilir. Eriador'a geldiğimizde burada denizden gelen nemli rüzgarların ve cephe yağışlarının etkisiyle dört mevsimi yağışlı bir ortam görüyoruz. Burayı İngiltere'ye benzetebilirsiniz. Ilıman okyanusal iklim var burada. Biz geniş yapraklı karışık ormanları görürüz burada. İşte çeşit çeşit tavşanlar, geyikler falan hayvanlar burada çok çeşitlidir. Ormanlarda işte sincaplar falan filan vardır. Geniş yapraklı yaprağını döken ağaçların oluşturduğu ormanlar bulunur. Baharda bunlar yapraklarını açarlar, çiçeklerini açarlar. Yaz mevsiminde vejetasyon dönemlerini tamamlarlar. Sonbaharda ise ne yaparlar? Yapraklarını dökerek uyku moduna geçerler. Arnor ve Forodwaith çevresinde ise biz tundra iklimi görüyoruz. Tundra iklimi nedir? Yılın büyük bir kesiminde toprak donmuş haldedir. Hatta toprağın derinleri yıl boyunca donmuş haldedir. Yüzeyde ise biz neleri görürüz? İşte likenler, küçük çiçekli bitkiler gibi bazı zayıf ot topluluğunu görürüz. Yaz çok kısa sürer burada ve ortamda ağaç örtüsü pek görülmez. Evet arkadaşlar, Orta Dünya coğrafyası bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.